Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ölüm cezası oyunu oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Ne bitecek? Evet, 28 24 içinde başlıyor. 24 saniye. Büyük ihtimal 20. Ha. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz sürenin dolmasını. Bakalım nasıl bir oyun. Herkes görsün. Evet arkadaşlar. Işınlanıyoruz şu an oraya. Bir yerde doğduk. Evet. Evet arkadaşlar.
Of experiment not only
Evet. Başlıyoruz. Ne diyor? Ölüm cezasına hoş geldiniz. Arkadaşlar İngilizce kişiler var, yani İngiliz. Böyle tarz oyunların yeniden gelmesini istiyorsanız bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Bakalım kim geliyor arkadaşlar. Ben de gelebilirim arkadaşlar her an. Bir tarafa daha geçecek mi? Anna diye bir arkadaşlar. Anna 628 6 308. Ne olacak acaba arkadaşlar? Geleyim yanına. 18 konu kalmış. Arkadaşlar şimdi bir bakalım.
Ha. Bakalım hangisi olacak? Evet, bu mücadele.
In a moment you will choose safety or compete for a reward. Stand on the green box to ensure your safety. If you compete, only the first to finish the challenge will survive. Your decisions are now locked in. Today's challenge is an obstacle.
Evet arkadaşlar. Sesimiz gidiyor. Bir insan şey olduğunda. Bakalım çıkalım biz. Çıktık. Şuradan şuraya. Parkura benziyor. Hoppa. Arkadaşlar. Ben de buraya çıktım. Ama oraya gidemedim. Gideyim durun bir. Allah Allah. Gidemiyorum. Arkadaşlar. Hepsinin boğazında bomba patlayacak. Herhalde. Çünkü. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Ne olacak acaba? Patlayacaklar büyük ihtimal. Arkadaşlar biz öldük. Yeniden başlayalım. Oyunu anlayamadım. Bir daha gidelim. Evet arkadaşlar, başlıyor hemen. Hızlıca oynayacağız. Ve göreceğiz de. Biz buradan nereden ineceğiz? Heh, tamam. Hoppa. Evet, yine aynı şey.
Will be We, at Vintage Men's Clothing, extend our gratitude for your non-voluntary
Evet arkadaşlar. Bakalım kimler belirli olacak. Dönüyor. Büyük ihtimal ben değilim. Değil mi? Arkadaşlar Daniel diye Daniel 351 735 diye biri. Evet, bomba takıldı arkadaşlar. Canım bayağı bir gidiyor. Öldü. Gitti. Evet arkadaşlar, 3 tepe yaptık. Oo. Düello. Düello ne ya acaba? Bakalım kim geliyor? Ben neredeyim? Tesco diye biri Tesco. Bakalım yine kim çıkıyor? Ona ne olacak acaba? Bakalım. Ha arkadaşlar, buraya tırmanılıyormuş. Aa, su tankı.
Evet arkadaşlar, oraya doğru bir gidelim biz de. Aa, içinde bir kişi var herhalde. İnsanlar da buraya çıkmaya çalışıyor. Birinin de boğazına bomba bağlı. Bunun da boğazına bağlı bomba. Şöyle dönelim. Allah. Şuradan şöyle çıkalım. Derken Villam diye bir geldi. Evet. Tırmandık. Bakalım şuradan şöyle. Hatta inelim daha iyi. Şöyle çıkayım. Doluyor. Evet arkadaşlar, görüyoruz. No diyor biri. Doldukça doluyor ama. Gitti bir kişi. Evet. 19 konu kaldı. Bakalım nelermiş. O hangisi geliyor acaba? Aa, favoriler. Bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar, zaten oyun bitmek üzere ve videomuzun sonuna geldik. Hepinize güzel tatiller diyorum. Güzel geçin gününüzü. Ve herkese bay bay diyorum.